Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklara e, Marla Focus E R P isimli bir yazılıma biraz daha yakından bakıyoruz. Önümüzde tanıtım metni var, bir de arayüzden çeşitli ekran görüntüleri. Amacımız aslında bu kurumsal kaynak planlama, yani E R P çözümünün ne olduğunu anlamak. Özellikle KOBİ'ler, sanayi işletmeleri için ne ifade ediyor, dijitalleşme yolculuklarında nasıl bir rol oynayabilir, onu biraz deşelim istiyoruz.
Evet, E R P sistemlerinin temel mantığı zaten bu, biliyorsunuz. Bir işletmenin e, üretim, muhasebe, satış gibi farklı farklı bölümlerini tek bir dijital platformda toplamak. Yani o kopukluğu, verimsizliği gidermek. Kaynaklara bakınca Marla Focus E R P'de tam olarak bunu vaat ediyor gibi tüm süreçleri entegre bir yapıya kavuşturmayı hedefliyor.
Peki bu entegrasyonun somut faydaları ne o zaman? Yani tanıtım metni birkaç noktaya değiniyor sanki, değil mi?
Kesinlikle, evet. En önemlileri şöyle sıralanabilir. Birincisi merkezi veri tabanı. Yani herkes aynı güncel ve doğru bilgiye ulaşıyor. Buna veri bütünlüğü diyoruz. Bu da hataları, karışıklıkları azaltıyor tabii. İkincisi manuel işler azalıyor, otomasyon artıyor. Bu da operasyonel verimlilik demek. Üçüncüsü anlık gerçek zamanlı verilerle daha sağlıklı kararlar alınabiliyor. E, israf önleniyor, maliyetler düşüyor ve tabii süreçler iyileşince müşteri memnuniyeti de artıyor. Ha bir de yasal uyum, şeffaflık gibi konular var, onlar da kolaylaşıyor.
Anladım, anladım. Özellikle şey diyordu kaynaklar, sanayideki KOBİ'ler için, hatta talaşlı imalat gibi daha spesifik niş alanlardaki işletmeler için daha uygun fiyatlı bir alternatif olarak konumlandırılmış. Peki bu faydaları hangi modüllerle sağlıyor? Ekran görüntüleri biraz daha detay veriyor galiba bize bu konuda.
Evet evet, ekran görüntülerine bakınca sistem bayağı kapsamlı görünüyor. Yani bir ana gösterge paneli var, oradan şunları görüyoruz: müşteri ilişkileri yönetimi yani C R M modülü, sonra ürün yönetimi, üretim planlaması, stok yönetimi, tedarik zinciri yönetimi C C M, muhasebe, kalite yönetim sistemi Q M S, insan kaynakları, proje yönetimi, sevkiyat ve ayarlar gibi temel iş fonksiyonlarını kapsayan modüller listelenmiş.
Hmm. Bu kadar çok modülün, yani C R M, C C M, üretim planlama falan, KOBİ'lere yönelik olduğu söylenen bir pakette sunulması, kaynakların o uygun fiyatlı alternatif vurgusuyla birleştirince ilk başta biraz düşündürüyor insanı. Acaba şey mi, modüler bir yapısı mı var? Yani işletmeler sadece ihtiyaç duydukları modülleri mi seçip kullanıyorlar? Kaynaklar bu konuda bir şey söylüyor mu?
Kaynaklar bu detaya doğrudan girmiyor ama Ee, E R P sistemlerinin genel yapısı zaten modülerdir çoğunlukla. Bu esnekliği sağlaması beklenir. Yani işletme kendi ihtiyacına göre modül seçimi yapabilir, evet. Görüntülerdeki detaylar da aslında bunu destekliyor gibi. Mesela müşteri ilişkileri yönetimi C R M panosuna bakınca anlık olarak toplam müşteri sayısı işte beş yüz yirmi yazıyor, yeni potansiyel müşteri sayısı otuz beş ya da kazanılan fırsat değeri iki yüz elli bin T L gibi metrikler var.
Evet, ya da o üretim planlaması ekranındaki yüzde yetmiş sekiz virgül ikilik genel ekipman etkinliği, yani O E E oranı, bu O E E oranı bana özellikle ilginç geldi. Şimdi kaynaklar KOBİ'lere odaklanıldığını söylüyor ama bu kadar e, detaylı ve anlık takip gerektiren bir performans metriğinin sunuluyor olması belki de bu çözümün KOBİ'lerden beklenen o veri odaklılık seviyesini bir tık yukarı taşımayı hedeflediğini veya en azından bunu kolaylaştırdığını mı gösteriyor acaba, ne dersiniz?
Çok doğru bir nokta, evet. Bu tür detaylı ve anlık veriler işte o stok yönetimindeki kritik seviyedeki kırk beş ürün bilgisi veya muhasebedeki yüz seksen bin T L'lik aylık gider gibi rakamlar, bunlar işletmenin nabzını e, gerçek zamanla tutmayı sağlıyor. Başta konuştuğumuz o veri bütünlüğü ve anlık takip sayesinde, hani saydık ya operasyonel verimlilik, maliyet tasarrufu gibi hedefler, bunlar artık soyut birer vaat olmaktan çıkıyor. Ölçülebilir, ulaşılabilir hedeflere dönüşüyor. Dediğiniz gibi bu detay seviyesi, KOBİ'lerin de artık büyük işletmeler gibi veriyle yönetilmesine imkan tanıyor olabilir.
O zaman şöyle bir özetleyebiliriz belki. Elimizdeki bu kaynaklara, yani tanıtım metni ve ekran görüntülerine baktığımızda Marla Focus E R P, işletmelerin farklı departmanlarını tek bir dijital çatıda birleştiren bir çözüm. Özellikle KOBİ'lerin erişebileceği, onların ihtiyaçlarına ve bütçelerine uygun ama aynı zamanda kapsamlı bir kurumsal kaynak planlama çözümü sunmayı hedefliyor gibi görünüyor. Gördüğümüz arayüz, modüler yapı, bütün bunlar işletmelerin sadece bugünkü operasyonlarını değil, gelecekteki büyümelerini de destekleyebilecek stratejik bir araç olma potansiyeli taşıdığını gösteriyor.
Kesinlikle. Bu incelemeden sonra benim de aklımda kalan üzerine düşünmeye değer bir nokta var aslında. Şöyle düşünün, bir yönetici işletmesinin performansıyla ilgili bu kadar çok farklı ve kritik veriyi O E E oranlarından tutun da geciken faturalara, aktif projelerden stok seviyelerine kadar hepsini anlık olarak tek bir ekrandan görebiliyor. Şimdi bu durum o yöneticinin geleneksel yöntemlere kıyasla günlük önceliklerini belirleme şeklini, nelere odaklanacağını ve en önemlisi karar verme hızını, hatta belki kalitesini acaba ne ölçüde değiştirir? Bu değişimin getireceği dönüşümü düşünmek bile heyecan verici aslında.